Evet. O bir kamyon çıktı. Türk malı mı bu? Evet. Batı Almanya. Evet. Sanırım ben neyi temizleyeceğimi buldum. Bu oyuncağı bir temizleyeyim. Yedek lastikler de vardı elimizde. Onu adam edeceğiz. Aha. Bir tane daha çıktı. Bir tane daha. Oo, baksanıza şunun haline. Bir adet daha çıktı. Evet. Bunları güzelce bir temizlemek gerekiyor. Bu da e, hafif ılık bir su. Kamyonlarımızı temizlemeye başlayacağız. Önce şöyle bakın hemen şey çürüdü. Demirleri. Bunları pense yardımıyla sökeceğiz. Bizim güçlü plastiğin oyuncaklarına benziyor. Şuradaki ek yerlere bir bakalım nasıl bir şeymiş. Evet. Damper buradan açıldı. Acaba kırmızıyı mı adam yapsak, sarıyı mı? Böyle yurt dışında hep restorasyon videoları oluyordu. Onlara çok özenirdim. Şimdi elime öyle bir imkan geçmiş. Çuvalın içinde başka neler çıkacak çok merak ediyorum. Yani ee, çuvalın dışında şeyi hatırlıyorum bulduğumu. Majorette oyuncakların stand parçaları vardı. O da başka bir çuvalın içerisinde olabilir. Başka bir kutunun içerisinde koymuş olabilirim. Ama bu çuval bu şekilde ee, içi çok fazla tozlanmış. Dışında da siyah bir torbanın içerisine koymuşlardı çuvalı. Muhtemelen belli bir zaman sonra aktarma yapmışlar. Yoksa çuvalda yani daha kötü olması gerekirdi diye düşünüyorum.
Ee, özellikle böyle büyük şehirlerde dört beş katlı binalarda evlerinizin bodrumlarına ve çatı aralarına bakın. Çünkü anne babalarınız sizin oyuncakları oraya koymuş olabilirler. O oyuncakları hemen bana gönderebilirsiniz. Müzemize kazandırabiliriz. Veyahut da sizler de böyle bir temizlik videosu çekebilirsiniz. Ara ara videoyu keseyim bari canınız sıkılmasın. Biz temizliğe devam edelim. Evet. Çok dikkat etmek gerekiyor. Çok sivri çünkü. Bakın üzerindeki şeye bakın yani. Kaç yıllık pas, kir. Suyu değiştirme vakti geldi. Evet, bu benim yedek lastiklerimin, tekerleklerimin olduğu bir çanta. Buna uygun bakalım teker e, uydurabilecek miyiz? Tekerlek de sağlam aslında ama şu piston dediğimiz kısımlarda şeyler var. Eksikler var. Kendileri çürümüş. Mesela bu oluyor mu? Yok, kısa geliyor. Sanırım bir tanesini çözebileceğiz.
Evet, bu olmadı. Başka bir tane bulacağız. İnce geldi. Evet, temizleme işimiz bitti. Şimdi kurulamaya geçiyoruz. Motoruna kadar detay vermişler. Yani plastik bir kamyon diye böyle es geçmemişler. Belli ki kaliteli bir marka. Dingillerimizi kurtarabildiklerimiz. Bir yerde marka göremedim. Sadece Batı Almanya üretim olduğuna dair bir ibare gördüm. Şöyle. Sizden sonra çuvala baktım ben. Dorseleri de göremedim. Yani dorse de görmedik. Şimdi birazdan toparlamaya başlayacağız. Mercedes kamyonumuz. Evet, temizleme işimiz bitti. Şimdi ee, parçaları birleştirmeye çalışacağız. Umarım bunu da başarırız. Bakalım. Evet, toparlama işlemimiz yavaş yavaş başlıyor. Ee, şurada bir pencere görüyorsunuz. Tepe penceresi. Bu şu anlama geliyor. Bu kalıbı e, ambulans gibi, polis otosu gibi başka araçlarda kullanmışlar ki buraya tepe lambası için yer açmışlar. Ama bu modelimize düz olarak kullanılmış. Sadece kalıptan tasarruf etmek amacıyla böyle bir şey üretilmiştir. Evet, penceremizi taktık. Bakalım söktüğümüz gibi takabilecek miyiz?
Evet. Sıralamayı kaçırınca şuraya da motorumuzu takıyoruz. Motor aksamına kadar güzel bir şey düşünmüşler. Bakın şurada bir mekanizma yapmışlar. Çok basit. Bunu böyle dorse kalkabiliyor. Bu şekilde de hemen oturuyor. Evet, keşke vaktimiz olsaydı dingillerimizi de komple temizleyebilseydik. Kısıtlı vakitte bunu bu şekilde yapalım. Bir sonraki videomuz daha da kapsamlı olabilir. Evet, ilk restorasyon videom. Ee, beğenirseniz, paylaşırsanız mutlu olurum ve takipte kalırsanız mutlu olurum. Yorumlarınızı alalım bakalım nasıl olmuş. Eski bir Batı Almanya oyuncağımızı iki farklı oyuncak e, Edirne'deki bir çuvalın içerisinden çıkmıştı. Yavaş yavaş hayat ettik. Bunu daha sonra kendim böyle temizleyip aynı kamyonun farklı bir şeyi, rengi. Ee, tekerlekler, dingiller bulabilsek tekrar hayata soku döndürebiliriz.